Şimdi TÜRSAB'ın bir çalışması, pandemi ve doğal afetler nedeniyle Akdeniz'de, Ege'de ciddi sorunlar yaşandı. Bu sorunları acaba el birliğiyle, dayanışma içinde nasıl çözümleyebiliriz? Buna dair bir adım.
Marmaris'te e, ve civarında birçok yer yandı, evet. Ama denizimiz hala mevcut. Doğamız birçok yerde hala çok güzel.
Ege ve Akdeniz'de çıkan orman yangınları söndürüldü ama geçimini turizmle sağlayan vatandaşlar zor günler geçirdi. Yerli turistleri yine o bölgeye davet ediyor, destek bekliyorlar.
Her köy halkı, halkı için hem de Ören Milas halkı için çok iyi olacaktır. Herkes buyursun gelsin.
Türkiye'nin yüreğini yakan orman yangınları yaşandı bu yaz. Pandeminin ardından yaşanan afet turizmi de vurdu. Turizmden geçinenler için zor günler başladı.
E, bu işi yapan tüm arkadaşlarımın, çalışma arkadaşlarımın, esnafın e, desteğe ihtiyacı var.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği YenidenYeşert adlı bir kampanya başlattı. Kampanyayla afetler nedeniyle gelir kaybı yaşayan bölge halkına, küçük esnafa ve işletmecilere destek için herkesi yeniden o bölgelere tatil yapmaya davet ediyorlar.
Marmaris daha şu anda iki ay daha sezonumuz var bizim. Şu anda Marmaris sıcak, denize girilebilir. Çok güzel bir yer. Otellerimiz de ucuzladı. Bütün Türk turistlerimizi bekliyoruz.
Gelsinler, buyuralım, satış yaparız. Görüşürüz.